Neredesiniz? Neredesiniz?
Ya
Tamam iyi hadi.
vallahi tutacak iki de olsa kafi. 11.30.
7 dakika.
Ha, gelmezlerse o onların sorunu.
Süren sonra size geçiyor. Siz o zaman hizmet alım şeklinden bakım yaptıracaksınız.
Hazretleri zaten olmazsa olmazımız. Mehmet Kayseri OSB, Yılanlı Dağ.
Başkanım, bu tarafta başkanım. Üçkuyu 637 bin metrekarelik bir alanda 35 megawattlık inşallah.
Görüyorsun yani. Yılda enerji. 4 senede kendini amorti ediyor bu proje. Bizim en büyük KASKİ'nin yanlış bilmiyorsam 700 milyon üzerinde.
Aynen başkanım.
Yıllık harcamamız. Gündüzleri güneşin olduğu süreçte verimli olur ama bunlar aşağı yukarı 24 saatin her saatinde çalışır. Kayseri'mizde 80 kilometreye denk gelen bir tramvay hattımız var. 80 tane de tramvay aracımız var. Burada ve elektrikli otobüslerimizde kullandığımız enerji giderini karşılamak amacıyla Kayseri'mizde bir ilke imza attık. 30 büyükşehir içerisinde ilk defa RES projesini hayata geçiren bir büyükşehir olarak 3 türbinden oluşan 21 megawattlık 60 milyon kilowatt saatte yılda enerji üretecek olan bir proje hayata geçmiş oldu. Nisan ayından beri az önce genel müdürümüzün deyimiyle daha önce Ulaşım AŞ'den biz para alıyorduk. Şimdi biz Ulaşım AŞ'ye para ödüyoruz diyor. Biz o konuma geldik. Yani yarısını harcıyoruz, yarısında parasını kazanıyoruz. Dolayısıyla 4 senede de kendini amorti edecek bir proje. Çevreci, dolayısıyla şehrimize büyük bir zenginliğe katkı sağlayıcı yaklaşıma sebep oluyor. Belediyemizin de gelir kaynağı olmuş olacak şirketimizin. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Yakıştı Kayserimize. GES projesi olarak var, RES olarak yok. GES projesi olarak 1 milyara mal olmuş olan bir proje bu. KASKİ'mizin de yine enerji giderleri çok büyük bir boyut. Yılda şu an itibariyle 700 milyon TL Giderimiz oluyor. Onu da karşılamak için GES projeleriyle destekliyoruz. 40 megawattlık çağrı mektubunu aldık. Kaynakları hazır. Onun da yakında ihalesine çıkıyoruz. Bu da bir duyuru olmuş olsun. Katılmak isteyenlere de açık olan bir ihale. Kim daha indirimli yaparsa ona veririz. Kayseri özelliği bu. Pazarlığı severiz. İnşallah o anlayış içerisinde KASKİ'miz de yakın zamanda kendi kendine yeten konuma gelmek için çabalarını sürdürmeye devam ediyor.
Ahmet yap bakayım tramvaya. Yaptım. Tamam, böyle kal.
Tramvay net değil mi?
Evet.